Gitmeliyim. Vaktim yok. Tükendi. Tükendim. Kısa vedalar güzeldir. Gün batımı dokunur buseler tenlere. İç çekişir yetinmeler, kutsanır hava hayatın çeşmelerinden. Bugün, yarın hiç bitmez. Hayat alacaklı. Kimi sevgisini ipotekler, kimi şeytana canını. Umurumda bile değil. Derdim yok, tasam yok, kimseyi tanımam, aşık olmadım. Heveslerim solmak üzere olan papatya yapraklarında. Bana bugün var, yarın yok. Gökyüzü çılgın bir mavi. Hayallerini karartacak kadar siyaha bulanmış insanlar. Nemrut'un hayaline kapılmış, nefsini yitiren mahluklar. Kural yok, adalet yok. Desem ki burası yeryüzü, vallahi şeytan kaçar. Borç o kadar çok ki, it de burada, sinek de. Mesele alacak verecek değil. İt de yerini bilecek, sinek de. Vallahi gerisine karışmam. İnsan ademi beşer. Zaman belli, ömür belli ki yağmurlar yağdığında toprak mis gibi kokar. Velhasıl çamura bulanmadan yol yürümek zordur. Çamura bulanmadan yol yürümek zordur. Şiir Gürkan Baykal. Seslendiren Sernil Destina.